Herkese merhaba. Masallarla Yola Çık kitabından İlk Masal. Masallar nereden geldi? Onları ilk kim anlattı? Masalları ilk bir kadın anlattı. Peki o kadına kim anlattı? Bir çocuk anlattı. Henüz bu dünyaya ilk adımını atmamış bir çocuk. Ya o çocuğa kim anlattı? Sessizlik anlattı. Sessizlik. Genç yaşta sert bir adamla evlendirilmişti. Kocası onu tanıdığı herkesten uzak, ormandaki kulübesine götürmüştü. Çünkü bir oduncuydu ve ormanda yaşıyordu. Öyle yalnız bir ormandı, öyle üzgün bir kulübe. Kasları odun gibi sert, kaşları çalı gibi gür, alnı yıllanmış ağaçların kabuğu gibi kırışık bu adam, her akşam eve şu üç halden biriyle gelirdi. Ya yorgun olurdu, o zaman sessiz, yenilen bir yemeğin ardından kesilen bir ağaç gibi yatağa devrilirdi. İşte o günler en güzel günlerdi. Ya kızgın olurdu, o zaman elinde kalınca bir dalla eve gelir, bulduğu ilk bahaneyle başlardı. Öyle günlerde kadının saklanabileceği hiçbir köşe yoktu. Ya da bazen sevgiye aç gelirdi. Ama bu adamın sevgisiyle kızgınlığı çok da farklı değildi. Öyle günlerde de kadın ağlayarak uyurdu. Alışırsın demişti babası. Alışsan iyi olur demişti anası. Ama alışılır mı? Bir gün oduncu ormana gidip de kadın tek başına kaldığında bir şey hissetti. Kelimeye dökülemeyecek kadar küçük, fısıltıdan alçak, sessizlikten adsız bir bebeğin ilk titreşimi. Bir bebek sessizliğini ninnilerle bölecek, kulübesini tarçın kokusuyla tatlandıracak, yalnızlığını kucak kucak dolduracak ve sonunda onu hayata yeniden bağlayabilecek bir bebek. Önce sevinçten ağladı ama sonra hatırladı. Bu bebeği hayata nasıl getirebilirdi ki? Dokuz ay boyunca onu oduncunun kötü rüzgarından nasıl koruyabilecekti? Önce korkudan ağladı, sonra öfkeden. Yalnızlıktan ağladı ve çaresizlikten.
Bütün ağlamalar tükendiğinde derin bir sessizlik oldu. Ve bu sessizlikte içinden bir ses duydu. Ta içinden. Ve bu ses ona bir masal anlatmaya başladı. Saatlerce dinledi. O akşam oduncu elinde bir dalla gelince kadın ilk defa elini kaldırarak onu durdurdu. Bekle, sana anlatacağım bir şey var. Önce ben konuşayım, sonra istersen sopan yine konuşur. Belki daha önce hiç itiraz etmedi diye o gece oduncu oturup dinledi karısını. Böylece çıktılar yola. Az gittiler, uz gittiler. Dere tepe düz gittiler. Devlere meydan okudular. Kartalın yuvasından anahtar çaldılar. Sihirli sofralarda karınlarını doyurup gençlik pınarından kana kana içtiler. Tam kral kızının bahçesine varacaklardı ki oduncunun gözleri uykuya yenik düştü. İlk gece böyle korundu kadının karnındaki ümit tohumu. Ama bir gece yetmezdi ki. Ne bir gece, ne on gece, ne de yüz gece. O yüzden bir sonraki gün kadın yine ağlamaktaydı. Korku, öfke, yalnızlık ve çaresizlik aktıktan sonra bir kez daha sessizliğin içinden aynı ses yükseldi. O gün yine ocağa bakmadan, yerleri süpürmeden bütün gün masal dinledi. Akşam olunca bir kez daha dedi ki, bekle, sana anlatacağım bir şey var. Önce ben konuşayım, sonra istersen sopan yine konuşur. O gece ormanda kayboldular. Yolda hırsızlarla, yol ayrımında perilerle karşılaştılar. Ejderhalar çıktı karşılarına. Dileklerini fısıldadılar cinlerin kulağına. Yalnızca bir gecede kırk gün kırk gecelik serüvendi yaşadıkları. Kafasını yastığa koyar koymaz deliksiz bir uyku çekti oduncu. Dersiniz ki bir gece geçer, iki gece geçer ama dokuz ay. Günleri dinlemekle geceleri anlatmakla geçti kadının. Gün be gün yuvarladı, yuvarlandı karnı. Sonra ne oldu? Dokuz ay on gün sonra yeni bir hayat.
Oduncunun sert kucağına yerleşince bu minik, taptaze aşk parçası, kocaman, dişsiz, baldan tatlı bir gülümsemeyle selamladı babasını. Oduncunun gür kaşlarının altındaki küçük gözlere girip gönlüne kadar indi bu gülümseme. Ve o gönül bir bahar goncası gibi açıldı. Dokuz ay boyunca içine sığınılmış bütün masallar bir nehir gibi aktı dünyaya. Oradan başka gönüllere ulaştılar. O günden beri ağızdan kulağa, kulaktan gönüle geziyorlar dünyada. Dönüşerek, değişerek, çoğalarak. İşte sorarsanız nereden geliyor bu masallar? Onları ilk kim anlattı? İlk bir kadın anlattı. O kadına kim anlattı? Bir çocuk anlattı. Henüz bu dünyaya ilk adımını atmamış bir çocuk. Ya o çocuğa kim anlattı? Sessizlik anlattı. Sessizlik. Çocuklarının güvenliğini sağla. Değişim zordur. Konfor alanımızdan çıkmak istemeyiz. Rahatsız bir ortamda sıkışıp kalmışsak bile ruhumuzu işkence etme pahasına değişim riskini almayabiliriz. En azından sadece kendimiz için yapmayız. Ama çocuklarımız için yaparız. Bu gerçek bir çocuk ya da bizden doğmak isteyen herhangi bir şey olabilir. Projeler, rüyalar, bahçeler, kitaplar ve hatta kendi sağlıklı bedenimiz bizden doğmayı isteyebilir. Bir yetişkin olarak bir yere kadar sıkıntı, eleştiri ve acıya katlanabiliriz. Ama bebeklerin güvende olması gerekir. Onlar için korkularımızla yüzleşmeye ve dönüşüme hazırız. Epey arkadaşım çocuklarını büyütmek için sıkış tıkış dairelerde hayatlarını geçirdikleri, gürültülü ve kişiliksiz şehirlerden çıkıp daha geniş evlerde yaşayacakları, sessizlik ve ağaçlarla çevrili, uçurtma uçurup domates yetiştirebilecekleri doğaya taşındılar. Böylesi yaşam alanları onların yetişkin ruhları içinde daha güvenli, ancak sadece kendileri için bu sıçrayışı yapmazlardı. Yaptılar çünkü çocuklarına daha güvenli bir ortam sağlayabilmekti dertleri.
Tavsiyem bu doğal içgüdüyü kendi hayatında bir değişim yaratmak için kullan. Çocuklarını, yani içinde tuttuğun her şey, yaratıcı işler, taze meslekler, uçuk projeler, sanat, çılgın fikirler. Kalbinde birer yeni doğan çocuk gibi tut ve onların ihtiyaçlarına odaklan. Onlara odaklanırsan seni korkularından kurtarıp özgürleştirirler ve değişim o an başlar. Hayata uygula. Çocuklarını dinle. Şu an yetiştirdiğin çocuklar ve senden doğmak isteyenler kimler? Bir liste yap. Şimdi masaldaki kadın gibi dinleme zamanı. Her çocuğa güvende olabilmesi için neye ihtiyacı olduğunu ve ona büyüyebileceği güvenli bir ortamı nasıl sağlayabileceğini sor. Dikkat! Gelenekçi zihninin korku kutundaki hazır cevapları sunup öne geçmesine izin verme. Bunun yerine tavşan kulaklarını tak ve korumak istediğin çocuğu gözünün önüne getirerek odaklanmaya çalış. Sonra ona neye ihtiyacı olduğunu ve bunu ona nasıl sunabileceğini sor. Dinle. Zaman ver. Cevaplar gelecektir. Oynama zamanı. Her gün il- ilgilen. Listelediğin çocuklardan her biri için bir taş seç. Taşın üzerine çocuğun, projenin, fikrin adını yazabilir ya da onu temsil eden bir sembol çizebilirsin. Taşları bahçendeki toprağın üzerine, saksıların dibine yerleştir. Bitkilerini suladığında onları da sula. Bizden doğmak isteyen çocukları doğurmak ve dünyamıza gelip bir değişim yaratacakları zamana kadar onları güvenli bir şekilde taşımak bizim motivasyonumuzdur. Bunun için korkular ormanında daha derinlere gitmeye razıyız. O zaman gidelim. Bir adım daha. Bir masal daha.